Hepiniz hoş geldiniz öncelikle. Bir hafta sonra Çanakkale Zaferi'nin 101. yılını kutlayacağız. Dolayısıyla bugünkü konumuz da Çanakkale muharebeleri. Burada bir yanlışlığı düzeltmek zorundayım. Çanakkale bir savaş değil, bir muharebedir hepimizin bildiği gibi. Çünkü savaş Birinci Dünya Savaşı'dır. Birinci Dünya Savaşı'nda biz 22 cephede savaştık yaklaşık. 22 cephede, 22 değişik yerde ve 22 değişik zamanda savaştık. Bunların adı muharebedir. Çanakkale'de bunlardan bir tanesidir. Bu 22 cephenin Çanakkale haricinde hemen hemen hepsinde kaybettik. Çanakkale'de kazandık. Çanakkale'de kazandık. Çanakkale bizim için çok önemli. Niçin önemli olduğunu birkaç cümleyle anlatmadan önce şunu söylemek istiyorum. Aradan bunca zaman geçti. Biz Çanakkale'yi yeteri kadar kavrayamadık. Yeteri kadar analizini yapamadık. Bu savaşları, bu muharebeleri nasıl kaybettik, nasıl kazandık? Bunların bilimsel analizlerini maalesef yapamadık. Ve işi biraz hurafelere bağladık. Çanakkale batıklarına hayli dalmış, birçoğuna, pek çoğuna dalmış, defalarca dalmış bir insan olarak Çanakkale'de savaşan Atatürk başta olmak üzere Fahrettin Altay, Cemil Conk, Miralay Şefik Aker, Selahattin Adil, Arma Yayınlarından yayınlandı. Sonra da İş Bankası yakın zamanlarda bir hayli orada savaşan alt subayların anılarını yayınladı. Bunları okumuş biri olarak Hamilton dahil Fransız, İngiliz kuvvet komutanlarının anılarını okuyan biri olarak, Alman komutanların anılarını okuyan biri olarak ve yıllar sonra aydınların yazdıklarını okuyan biri olarak biz Çanakkale'yi yeteri kadar hala analiz etmedik diye düşünüyorum. Çanakkale'nin temelinde, Birinci Dünya Savaşı'nın temelinde şu vardır. Biz bilimden uzaktık. Biz sanayiden, teknolojiden uzaktık. Biz eğitimden uzaktık. Milli duygudan, milliyetçilik duygusundan, ulus duygusundan uzaktık. Çünkü Çanakkale'de biz ümmetten millete geçtik. Ve biz bunların maalesef yeteri kadar kritiğini yapmadık. Bugün gittiğim zaman herhalde 200'ün üzerinde gitmişimdir o şehitliklere. Sıkça giderim.
O rehberlerin anlattıklarını duydukça onları boğasım geliyor. Çünkü palavra anlatıyorlar. Çünkü yalan anlatıyorlar. Çünkü işi yeşil sarıklara kadar bağlıyorlar. Allah peygambere uzatanlar var. Çanakkale bu değil. Çanakkale bu değil. Bulutlara bindirenler, bulutlardan indirenler var. Ve Atatürk'ün ağzını atlarına almıyorlar. Atatürk Çanakkale'de bir yıldız gibi parlamıştır. Evet, sadece Atatürk yoktur Çanakkale'de. Birçok komutan vardır. Ama ilk çıkartmada Arıburnu'nda durduran Miralay Şefik Aker'le birlikte Atatürk'tür. İlk çıkartmada. Ve son olarak da büyük anafartalarda, küçük anafartalar, büyük anafartalarda bütün kuvvetleri toplayıp bunların karadan geçemeyeceğini anlatan Atatürk'tür. Atatürk'ün adını ağızlarına almıyorlar. Ve şehitlerimize haksızlık yapıyorlar. Ve tarihimize haksızlık yapıyorlar. Bu demektir ki biz Çanakkale'yi bile yeteri kadar anlamamışız. Kritik etmemişiz. Ama tekrar ediyorum, işin temelinde bizim bilimde, eğitimde, teknikte ve milliyetçilikte geri kalışımız vardır. Evet, Çanakkale'yi bu açıdan okumak gerekir. Başka bir şey söylemek istiyorum. Biz Çanakkale'yi şu anda garip gelebilir size, 10-15 yıl önce fark ettik. Evet, bu olaylar oldu, bitti. Her şey unutuldu. Biz Çanakkale'nin farkında değildik. Çünkü 40 yıldan beri oraya gidip gelen bir insanım. İlk önce bakın ne oldu? Japon bilim adamları geldi ülkeye. Japonlar geldi ve sanıyorum biz çağırmıştık, bir rapor sundular. Dediler ki raporlarında, sizin aydınlarınızda milliyetçilik duygusu yok. Sizin gençlerinizde, çocuklarınızda vatan millet sevgisi, aidiyet duygusu yok. Dolayısıyla diline, kültürüne, geçmişine ait bir bilgileri yok. Nasıl olur dedi bizim yetkililer. Ki biz en büyük savaşımız olan Kurtuluş Savaşı'mızı bile vatan millet Sakarya diye alaya almış bir milletiz aynı zamanda. Nasıl olur dediler, inanmadılar. Japonlar önlerine çalışmalarını koydular ve bize de bir bilgi sundular. Dediler ki bakın biz çocuklarımızı alırız, küçük çocuklarımızı daha ilkokuldan itibaren Nagasaki ve Hiroşima'ya götürürüz. Deriz ki buraya iyi bakın. Eğer siz gelişmezseniz, siz çalışmazsanız, bilimde, sanayide, teknolojide ileri gitmezseniz böyle oluruz. Onurumuzu kaybederiz. Onun için çok çalışmak zorundasınız. Ve sizin dediler, döndüler bize. Bizimkiler ne yapmamız lazım diye sorunca herhalde. Sizin Çanakkale'niz var dediler. Sizin Kocatepe'niz var. Sizin bir yığın şeyiniz var. Bunu ilk kez o zaman birçoğunuz hatırlayabilir. Sabah gazetesinde Hıncal Uluç köşesinde yazdı ilk olarak. Ben kesip sakladım.
İkinci olarak rahmetli Turan Yazgan hocamız dergide sevgili okuyucular bölümünde yazdı. Buraya gelirken merak ettim. Ya bu olaylar ne zaman olmuştu? Dergiye baktım, 2004 Nisan'da yazmış hoca. Demek ki 2004'te kadar biz Çanakkale'den de bir haberdik. Evet, Avustralyalılar geliyor da haka huka dansı yapıyor filan ama biz gitmiyorduk oraya. Ben biliyorum çünkü şehitliklerimizin durumunu. Biz Çanakkale'yi 2004'te fark ettik. Yakın zamanda 5-6 yıldan beri de Sarıkamış'ın farkındayız. Peki bu adamlar, Japonlar ne diyor idi öğrencilerine? Çalışmazsanız, bilimde, sanayide, teknolojide ileri gitmezseniz bu olursunuz. Bu çok önemlidir. Peki Büyük Atatürk ne diyordu? Hayatta en hakiki mürşit ilimdir. Hurafe değildir. Teşekkür ederim. Çanakkale'yi Burak arkadaşa söz vermeden önce bir açıdan daha değerlendirmek istiyorum. Sanıyorum albayım belki değinir ama Çanakkale'yi bizler farklı açıdan da okumalıyız. Onu da burada söylemek ihtiyacını hissediyorum. Yabancı kaynaklardan da okumak zorundayız. Yabancı bakış açılarından da okumak zorundayız. Mesela merak ediyorum. Çanakkale'nin tabii ki kırılma noktaları vardır. Çok önemli safhaları vardır. Birinci 18 Mart'ta düşman donanmasının Nusrat'ın karanlık limana döktüğü mayınlara vurması, patlaması, batmasıdır. İkincisi 25 Nisan Arıburnu çıkartmasıdır. Üçüncüsü de Kocatepe'de 10 Ağustos'ta Atatürk'ün düşmanı tamamen söküp atmasıdır. Ama bir şey daha var. Nedense ben bunu hiçbir yerde duymuyorum, görmüyorum. Bir Alman denizaltıcısı vardır. Otto Herzing. Ve müthiş bir adamdır. Serseri, manyak bir adamdır aynı zamanda. Çünkü tek başına bütün İngiliz donanması atlatıp Çanakkale'ye gelmiştir. Majestic ve Trump'ı indirir aşağıya. Ve bütün düşman donanması orada bizlerin cephelerini döverken aşağıda zannetmiştir ki Alman denizaltıları kaynıyor. Oysa tek adamdır. Majestic ve Trump'ı sulara indirince gemilerini Gökçeada'ya çekmek zorunda kalmıştır. Otto Herzing'i lütfen analım.